Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlim ve hikmet dersleri çerçevesinde Feridüddin Attar Hazretleri'nin Tezkiretül Evliyası'nı okuyoruz. Bugün tanıyacağımız, hayatını ve hikmetli sözlerini okuyacağımız Allah dostu Abdullah Muhammed bin Hafif. Daha çok İbn-i Hafif ismiyle meşhur, kısaca bu şekilde biliniyor. Feridüddin Attar Hazretleri onu şöyle tanıtarak başlıyor ilgili bölüme. Hazreti Şeyh Abdullah-ı Hafif Kaddesallahu sirrahul aziz Şeyhül Meşayih idi. Yani dönemindeki şeyhlerin reisi konumunda bütün şeyhlerin gelip kendisine danıştığı yüksek bir mertebede idi. Meşayih ilminde kitap tasnif etmiştir. Yani tasavvufa dair çok sayıda kitap yazmıştır. Kendisi Beyzade idi. Yani bir beyin oğlu idi. Tasavvuf büyüklerinden Hazreti Ebu Muhammed Ruveym İbni Ata Hazreti Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ile görüşmüştü. Tasavvuf tarihinde Hafifiye adıyla bilinen tasavvuf zümresinin kurucusu olan zat. Miladi 879 yılında Şiraz'da doğuyor. Aslen İran'ın Deylem eyaletine bağlı Kelaşem kasabasından, İran topraklarında doğmuş ve yaşamış bir zat. Büyük babası İsfikşat, devlet adamlarına at yetiştirme işiyle meşgul olan biri. Babası Hafif ise Saffari hükümdarı Amr bin Leys'in ordusunda subay iken görevinden ayrılıyor, Nişabur'a giderek kendisini dini hayata veriyor. Bir süre sonra tekrar askerlik görevine dönerek hükümdar Amr bin Leys ile birlikte Şiraz'a gidiyor. İşte bugün tanıyacağımız Allah dostu İbn-i Hafif burada Şiraz'da dünyaya geliyor. İbn-i Hafif Hazretlerinin annesi onun ismine nispetle Ümmü Muhammed diye tanınıyor. Çünkü tam adı Abdullah Muhammed İbn-i Hafif. Ümmü Muhammed de onun annesine verilen lakap. Kadın evliyalar arasında sayılıyor İbn Hafif'in annesi. Kadir Gecesi'nin işaretlerini dış alemde arayan İbn Hafif'i uyarıyor. Bu Kadir Gecesi'ni sen dışarılarda arama, kendi iç aleminde, gönlünde, kalbinde ara diye ona nasihatte bulunuyor. Böyle yüksek mertebeli bir kadın annesi de. Hatta kaynaklar Dervişlik hırkasını İbn-i Hafif'e bizzat annesinin giydirdiğini kaydediyorlar. Daha sonra İbn-i Hafife büyük şeyhlerden İbn-i Ata Hazretleri de hırka giydirmek istemişse de annesinin hırkasına bağlı kalmak gerektiğini düşündüğü için bunu kabul etmeye yanaşmıyor İbn-i Hafîf Hazretleri. Abdullah Muhammed bin İbn-i Hafîf Hazretlerinin çocukluk ve gençlik yılları yoksulluk ve sıkıntı içinde geçiyor büyük oranda. Esasında onun gibi sufiler ellerinde hiç mal biriktirmediklerinden zekat kendilerine farz olacak kadar bile mala mülke sahip olmazlardı. Dünya malı biriktirmezlerdi ki nisap miktarına ulaşan malları hiçbir zaman olmazdı. Sadece şu durum bile İbn-i Hafîf Hazretlerinin yoksulluk derecesinin anlatmak için tek başına yeterli. Bizzat kendisi diyor ki 40 yıl boyunca fitre vermemi gerektirecek ölçüde mali imkana bile sahip olmadığım için fitre veremedim diyor. 40 yıl bir fitre verecek kadar malı mülkü olmamış. Olmuş ama biriktirmemiş. Hemen ihtiyaç sahibine zaten dağıtmış. Yani bir yıllık zamanı beklememiş. Eline geçeni tıpkı Peygamber Efendimizin yaptığı gibi ihtiyaç sahiplerine tasadduk edivermiş hemen. Bir vezirin kızıyla evleniyor İbn-i Hafîf Hazretleri ve Abdüsselam adında bir oğlu dünyaya geliyor. Ancak oğlu küçük yaşta vefat ediyor, takdiri ilahi. İbn-i Hafîf Hazretleri bir yandan geçimini sağlamak için çalışırken öte yandan Şiraz'ın ünlü alim ve şeyhlerinin ilim ve irfan meclislerine de devam ediyor. Şiraz'da büyük mutasavvıf İbni Furek Hazretleri ile görüşüyor ve onun vesilesiyle tasavvufa, tarikate yöneliyor. İbadete büyük önem veren, çocukluğundan itibaren çetin bir riyazet ve mücahede hayatı yaşayan İbn-i Hafîf Hazretleri tasavvuftaki yetişmişliğinin yanında İslami ilimlerden hadis, fıkıh, kelam, kıraat ve tefsir gibi ilimlere de vakıf, bu alanlarda da iyi bir öğrenim görüyor. Dönemin ünlü alimlerinden Ebul Abbas Ahmet bin Yahya, Cafer-i Hazza, Ebu Bekir Muhammedi Ataidi gibi alimlerin ilim meclislerinden istifade ediyor. Ebu Bekri Ataidi, Abdullah bin Ahmedi Şardani, Barzani Hayyat, Abdullah Erzegani ve Muhammed-i Temmar gibi alimlerden hadis okuyor.
Şafii fıkhı alimi Ebul Abbas İbn Süreyc'den fıkıh, Eş'ariye mezhebinin kurucusu meşhur Ebul Hasan-ı Eş'ari'den Basra'da kelam ilmini okuyor. Her gece 40 hadis yazmayı adet edinmiş. Ölümüne kadar, son nefesine kadar ondan hadis dinleyenler olmuş. Hadis konusunda ondan istifade edenler arasında kelam alimi Kadı Ebu Bekri Bakillani, Muhammed bin Hüseyin Es-Sülemi, Ebu Nuaym-ı İsfahani gibi meşhur şahsiyetler de var. Yani tasavvuf ilminde değil sadece, bütün İslami ilimlerde kendini yetiştirmiş, alimlik derecesine ulaşmış büyük bir zat. Irak, Suriye ve Hicaz'a yaptığı seyahatlerde ariflerden Ebul Hasan Müzeyyin, Ebu Ali Er-Ruzbari, Muhammed bin Ali el-Kettani, Ebul Hüseyin ed-Derrac, Ebu Yakup en-Nehrecori, Ebu Amr ez-Zeccaci, Ruveym bin Ahmet, İbni Ata, Ebu Bekir eş-Şibli gibi sufilerle görüştü. Ki bu zatların tamamının hayatını ve hikmetli sözlerini Feridüddin Attar Hazretleri'nin bu kitabından Tezkiretül Evliyası'ndan okuduk. Yani ilim aldığı alimler kadrosu çok geniş, büyük bir zat. Meşhur Sufi, coşkunluğuyla ve taşkınlığıyla meşhur Hallâc-ı Mansur Hazretlerini hapishanede ziyaret ediyor. Onun Mısır, Anadolu ve Hindistan'a yaptığı yolculuklarla ilgili de çeşitli rivayetler ve menkıbeler anlatılıyor. İbn-i Hafîf Hazretlerinin bu yolculuklarıyla ilgili. İbn-i Hafîf Hazretleri biri annesiyle birlikte olmak üzere birkaç defa hacca gidiyor. Hac etmek nasip oluyor. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin müritlerinden Ebu Muhammed el-Ceriri ve Rüveym ile görüşüyor. Hallâc-ı Mansur Hazretlerine ait bazı metinleri yanında bulunduran İbn Ata Hazretleri ile de tanışıyor. Çok çeşitli kesimlere mensup geniş bir çevrenin saygısını kazanıyor zamanla İbn Hafîf Hazretleri. Şöhreti dört bir yana yayılıyor İslam beldelerinin. Nihayet 23 Ramazan 371 Hicri yılında, yani 22 Mart 982 yılında 104 yaşındayken vefat ediyor. İbn Hafîf Hazretlerinin cenazesi Mecusi, Yahudi ve Hristiyanların da katıldığı büyük bir kalabalık tarafından kaldırılıyor. Çünkü sadece Müslümanlar tarafından değil, gayrimüslimler tarafından, bütün dinlere mensup, bütün insanlar tarafından sevilen birisi. Herkese bir şekilde iyiliği dokunmuş mübarek bir zat İbn Hafîf Hazretleri. Her din mensubu kendi geleneğine göre ona hayır duada bulunmuşlar. Sağlığında devlet adamlarından gördüğü ilgi vefatından sonra da devam ediyor ve kabrinin üzerine bir türbe, büyükçe, güzelce bir türbe inşa ettiriliyor. Zamanla Şirazlı büyük sufiler de burada onun türbesinin civarında toprağa verilmeye başlıyor. Şiraz hükümdarlarının yardımlarıyla muhteşem bir dergah haline gelen bu türbe, İbn-i Hafîf türbesi, Safeviler döneminde ilgi görmemişse de 18. yüzyılda Kerim Han Zend tarafından onarılıyor ve çevresi genişletilerek bir meydan haline, genişçe bir meydan haline getiriliyor. Şeyh Abdullah bin Muhammed Hafif Hazretlerinin bir eski elbisesi vardı diyor Feridüddin Attar Hazretleri. Tam 20 yıl onu giydi. Hani hep fakirlikle ve yoksullukla bir ömür sürmüştü ya, daha doğrusu eline geçeni elinde tutmadığı için, hemen ihtiyaç sahiplerine ulaştırdığı için bir elbiseyi 20 yıl üzerinde giymiş. Her 4 yılda bir çile çıkarırdı. Yani halvete girermiş. Peygamber Efendimizin özellikle vahye muhatap olmadan önce Hıra mağarasına çekilerek halvete kapandığı gibi insanlardan uzaklaşıp el etek çekip zaman zaman Rabbi ile baş başa kalıp ona dua ve niyazda bulunup evrat ve ezkarda bulunup ibadetle ve taatle bulunduğu gibi Peygamber Efendimizin bu yolunu takip ederek her 4 yılda bir İbn-i Hafîf Hazretleri de çile çıkarırmış, halvete girermiş. Vefatına kadar 40 çilesi vardı diye kaydediyor Feridüddin Attar Hazretleri. En sonki halvet halinde dünyadan nakil eyledi. Yani Dar-ı Baka'ya irtihal eyledi rahmetullahi aleyh. Onun anlattığı bir takım hadiseleri kaydediyor şimdi Feridüddin Attar Hazretleri. Şeyh Abdullah Muhammed bin Hafif Hazretleri buyururlar ki, yiğitlik halinde Kabe'ye giderdim. Hac için niyet etmiş, hac yoluna koyulmuş. Yol üzerinde, güzergahta Bağdat'a geldim. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini görmeden, yani onu ziyaret etmeden yola koyuldum. Sahraya, çöle doğru uçsuz bucaksız yollara koyuldum. Bir ip ve kova taşırdım yanımda. Yolda susayınca bir kuyuya vardım. Kuyunun yanına. Gördüm ki bir geyik o kuyudan başını sokmuş su içer. Geyik kuyuya başını uzatıyor, suyu içiyor ama kendisi susamış, kendisi de su içecek. Geyik gidince kuyunun suyu dibine indi. Geyik su içerken kuyunun suyu yüksekmiş. Dışarıya doğru neredeyse taşacak şekilde, onun başını uzatıp içeceği şekildeymiş su. Geyik çekilince su, kuyunun suyu geriye çekilmiş. Aşağıya doğru, kuyunun diplerine doğru geri çekilmiş. Hani İbn-i Hafîf Hazretleri de yanında bir ip ve kova taşıyor ya, bakalım ne olacak.
Bu hale şaşa kaldım diyor. Geyiğin su içmesini bitirmesinden sonra kuyunun suyunun geriye doğru çekilmesinden şaşa kaldım. Kendi kendime dedim ki ey Abdullah, kendi adı Abdullah, Abdullah bin Hafif, bu geyiğin mertebesi senden fazlaymış demek dedim kendi kendime ki kuyunun suyu o içeceğinde yükseliyor, suyu içince geriye çekiliyor, eski haline geliyor. Demek ki bu geyiğin mertebesi senden yüksekmiş dedim. Bu anda kalbime bir nida, bir sesleniş geldi, gönlüme bir avaz işittim. O geyiğin mertebesi şunun için fazladır ki itimadı bizedir, Allah'adır. O Allah'a güvenir ve dayanır. Şeyh gibi ip ve kova taşımaz yanında. Evet. Şimdi gönlüne ilham yoluyla doğan bu duygu, bu ses, iç ses ona bunu söylemiş. Geyik yalnızca Allah'a güvendiği için Allah o suyu, kuyunun suyunu yukarı çıkarıyor. Suyunu içince kuyunun suyu eski haline geliyor. Ama sen taşıdığın ipe ve kovaya güveniyorsun, o yüzden su senin için yükselmiyor diye gönlüne ilham olunuyor. Derhal diyor, İpi ve kovayı bıraktım orada, terk ettim. Su da içemedim. Susuz bir şekilde tekrar sahraya, çöllere yola düştüm. Yine yolculuk sırasında kalbime nida olundu, gönlüme bir ilham olundu, bir avaz işittim ki ya Abdullah, biz seni sınadık, geri dön ve su iç diye kalbine bir nida. Yani imtihanı başardığına dair gönlüne bir duygu ve düşünce doğuyor Hak katından. Döndüm diyor İbn-i Hafîf Hazretleri. Baktım ki su tıpkı geyiğin su içerkenki hali gibi kuyunun üzerine doğru yükselmiş. Ben de içtim, susuzluğumu giderdim, bir güzel abdest aldım. Yan tarafta namazımı eda ettim ve artık Medine'ye kadar hiç susamadım diyor. O içtiği sudan sonra hiç su içme ihtiyacı duymadım. O kadar uzun yollar, dağlar, taşlar aşmama rağmen Allah'a tam güvenme sınavını başardığı için Cenab-ı Hak demek ki ona böyle bir manevi ikramda bulunuyor. Haccı eda ettikten sonra da diyor Bağdat'a geri döndüm. Henüz ben ona su vermeden Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bana şu karşılığı, şu cevabı verdi. Yani Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini ziyaret ediyor, ona su ikram edecekken Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri İbn-i Hafîf Hazretlerine diyor ki, kardeşim Abdullah, sen şol vakit kuyudan su içmeden gittin o hac yolculuğunda. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri söylüyor bunu. Bir gün işittin ki biz seni sınadık, dön su iç diye, bana gerekmez deyip dönmeseydin eğer o su akar ayağına gelirdi. Sen geri dönmek zorunda kalmazdın. Allah'a itimadın o kadar yüksek olsaydı o kuyunun suyu aka aka senin bulunduğun yere gelirdi diye. Çünkü tam bir teslimiyet ile Allah'tan Yalnızca Allah'tan dilediği için, başka hiçbir şeye güvenmediği için, yalnız Allah'a güvendiği için Allah onu senin ayağına getirerek de ikram ederdi diye haber veriyor Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri, büyük Allah dostu. Bir başka hadiseyi şöyle anlatıyor Abdullah bin Hafif Hazretleri. Bir gün bir haber geldi diyor bana. Mısır'da murakabe ve tevekkülle oturmuş bir pir ve bir yiğit var. Yani yaşlı bir ihtiyar sürekli Allah'a ibadet ve taat ve evrat ve ezkarla meşgul, yanında da bir genç delikanlı. İkisi birlikte Mısır'da kendilerini Allah'a ibadet ve taate adamış bir yaşlı bir de delikanlı adam var. Gittim diyor, ziyaret ettim onları, gördüm. Kıbleye karşı oturmuşlar, gözlerini kıbleden başka bir yöne çevirmiyorlar. Selam verdim ama zikirden ellerini çekmediler. Yani zikirden ayrılmadılar. Selamıma mukabele etmediler, karşılık vermediler. Şol taptığımız Allah hakkı için benden yana bakın da yüzünüzü göreyim diye seslendim o iki yaşlı ve genç delikanlıya. O yiğit başını çevirdi şöyle hafiften. İhtiyar yine zikrine devam ediyor. O genç adam şöyle başını çevirdi. Gözünün ucuyla benden yana şöyle bir baktı. Göz ucuyla. Tam da başını çevirmiyor. Ey Abdullah, bu dünya bir anlıktır. Bu dünya azıcık iken göz açıp kapayıncaya kadar geçecekken o bir anlık vakti de seninle mi geçirelim? Burada ibadet ve taatle meşgulüz. Evrat ve ezkarla meşgulüz diyor. Yolculuktan dolayı yorgundum ve açtım diyor. Bu iki kişinin hallerini görünce açlığım da gitti, yorgunluğumu da unuttum. Canım dinlendi, böyle bedenime bir dinçlik, bir gayret geldi diyor. Ve onların o manevi halleri bana da sirayet etti ve hiçbir anımı bundan sonra boş geçirmemem gerektiğine kanaat getirdim. Bu ziyaretten çıkardığım ders bu oldu benim için diyor. Bir başka hadise şöyle. Abdullah bin Hafif Hazretlerinin şöyle anlattığı naklolunur. Bir defasında Diyar-ı Rum'a vardım. Diyar-ı Rum. O dönemde eskiden işte bundan 700-800 yıl önce 982'de vefat etmiş İbn-i Hafîf Hazretleri. Diyar-ı Rum dediği işte burası Anadolu. Mevlana Celaleddin Rumi deniyor değil mi? Konyalı olduğu halde, gelip Konya'ya yerleştiği halde Rumi deniyor. Çünkü o dönemlerde Anadolu'nun adı Rum, Diyarı Rum. İstanbul ve ötesi Roma'ya kadar Diyarı Rum. Bu taraflara doğru yolculuk yapmış İbn-i Hafîf Hazretleri. Bizim yaşadığımız topraklara da gelmiş. 900'lü yıllarda, bundan 11-12 asır yıl önce. Gördüm ki sahraya bir keşiş getirdiler. Hristiyan din adamı, Diyarı Rum, buralar Hristiyanların elinde o zaman gezginci derviş olarak zaten çok seyahat ettiğini okumuştuk başta. İbn-i Hafîf Hazretleri bu topraklara gelince bir keşişe rastlıyor. Hristiyan din adamı, kendi dinine göre kendini ibadete adamış kişi, keşiş. Riyazet çekmekten hilal gibi incelmiş olan iki büklüm, yani böyle beli eğrilmiş riyazetten, nefs terbiyesinden kendince bu keşişi bir demir saç üzerine koydular ve onu yaktılar diyor. Hristiyanlıkta, eski dinlerde demek ki bazen böyle cesetler de yakılıyor. Külünü aldılar. O yaktıkları adamın cesedinin külünü herhangi bir illete, herhangi bir hastalığa, yani bir insanın bir hastalığı var, bir başka bir hayvanın, mahlukatın bir hastalığı var. Onun külünü o hasta olan yere sürdüler. Mesela gözsüz ise gözüne sürme çekse gözleri görür hale gelirdi. Yani kör olanın gözü bile o keşişin o külünden sürdükleri şeyden dolayı gözleri görür hale geldi. Elsiz ve ayaksız olursa ondan şifa bulurdu. Bu durumu görünce çok şaşırdım diyor. Olacak iş değil ve içimden şöyle geçti. Hatırıma geldi ki bunlar batıl din mensuplarıdır. Yani Hristiyanlık, İslam geldi, hak geldi, batıl zail oldu. Son din İslam, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa. Ama bunlar eski batıl dinlerine göre bile böyle ibadet ettiklerinde bu batıllık içinde bile bu hal nedir diye bir türlü aklı hayali almıyor. Akıl hayal alacak iş değil tabii ki. Hemen o anda diyor beni bir gaflet hali sardı. Bir uyku baskın geldi üzerimde ve uykuda, rüyamda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm düşümde diyor. Ya Resulallah dedim, böyleyken böyle oldu. Bu ne haldir dedim rüyamda Peygamberimize sordum. Ya Abdullah, bu sıdk eseridir. Yani batıl da olsa yolunda tam bir bağlılıkla, batıl yoluna bile sadakatle bağlanan adamın durumu budur. Kafir gönlündeki sıdk, o kafir keşişin gönlündeki bu sadakat ve o batıl yoluna bağlılık duygusu gördün ki diyor ne işler eder diğer insanlara, nasıl tesirli olur. Ya bir de Müslümanın gönlünde bu sıdk olsa, bu sadakat, hak dinine tam bir bağlılık bir Müslümanda olsa nasıl olur? Artık sen düşün, kıyas eyle diyor. Onlar batıl dinlerine bu kadar tam bağlıyken sonucu bu. Müslüman da diyor kendi hak dinine tam bir sadakatle bağlı olsa gör neler olur.
Demek ki sıdkımızın ne kadar eksik olduğunu İbn-i Hafîf Hazretlerinin rüyasında Peygamber Efendimiz'in söylediği bu sözden anlamış oluyoruz. Varalım kendi halimizi düşünelim bakalım. Yine nakildir ki bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi yine düşümde gördüm diyor Şeyh Abdullah İbni Hafif Hazretleri. Ya Abdullah dedi bana düşümde Peygamberimiz, bir kimse doğru yolu bulup da o yola gitmeye, Hak Teala yarın ona hiç kimseye yapmadığı azabı eyleye. Yani bir insan hak dini bulmuş, İslam'ı tanımış, Kur'an'ı biliyor. Son din İslam, son peygamber Hazreti Muhammed, hak dinin İslam olduğu bilgisi ona gelmiş ve bu dinin gereklerini yerine getirmiyorsa yarın ahirette Allah ona ne azaplar eder bir bilsen demiş. Bir başka hadiseyi şöyle kaydetmiş kitabımız. Bir misafir derviş Abdullah bin Hafif Hazretlerinin zaviyesine, tekkesine geldi, dergahına. Gördüler ki ol dervişin hırkası kara, tülbenti kara, her ne giymişse hep kapkara, simsiyah, tepeden tırnağa siyah giysiler giyinmiş gelen derviş. Abdullah bin Hafif bir zaman düşünceye daldı. Yani o adamın o hali üzerine ve cesaret etti ve sordu o kara elbiseler giymiş kişiye, dervişe. Ey derviş, niçin böyle hep kapkara giyindin diye sordu. Derviş çok sarsıcı ve ürpertici bir cevap veriyor, karşılık veriyor. Tanrımı öldürdüm, Tanrımı öldürdüm. Onun için kara elbise giyerim dedi. Abdullah bin Hafif Hazretleri bu sözü duyunca derhal müridanına emretti. Çıkarın bu adamı buradan, bizim dergahımızdan dışarıya dedi. Tanrımı öldürdüm diyen adamı bir de derviş kılıklı olacak, sürükleyerek onu dışarıya çıkardılar, kovdular. Derviş tekrar geldi. Gene emretti İbn-i Hafîf Hazretleri, gene dışarı çıkardılar. Bir süre sonra gene geldi içeri. Gene çıkardılar. Dördüncü kez yine gelince ısrarla zahir ve batını asla değişmedi. Bu adamın içi ve dışı hiçbir zaman değişmedi, yine geldi. Hiç içinde bir burukluk, kin, haset, kıskançlık veya öfke yok kendisine bunu yapanlara. Dışında da siyah elbisesini hiç değiştirmedi. Adam hiç istifini bozmadı. Bu kez Şeyh İbn Hafif bu dervişin gözlerinden öptü. Gitti, gözlerinden öptü ve dedi ki ona, sen bu iddianda gerçekmişsin, hakikat sahibiymişsin dedi ve adamı tebrik etti. Şaşırdı tabii müridan, neler oluyor?
Anlamaya çalıştılar. İmdi o dervişin Tanrımı öldürdüm demekten maksadı nefsimi öldürdüm demekti. Bunu anlıyor. Hani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ya, nefsinin hevasını tanrı edineni gördün mü? Buyuruyor ya Cenab-ı Hak. Tam da o hadise. O siyah elbise giyen derviş meğer Tanrımı öldürdüm derken nefsimin heva ve heveslerini öldürdüm diye söylüyormuş. Kur'an-ı Kerim'den konuşuyormuş meğersem. Kitabın tam ortasından konuşuyormuş. Bunu anlıyor İbn-i Hafîf Hazretleri ve onu gözlerinden, alnından öperek tebrik ediyor ve sonra şöyle diyor İbn-i Hafîf Hazretleri: her kim nefsine taparsa nefsini tanrı edinmiş olur. Nitekim Hak Teala Kur'an-ı Azimüşşan'ında buyurur. Casiye suresinin 23. ayeti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eferaeyte men ittehaze ilahehu hevahu. Arzu ve heveslerini, nefsinin istek ve arzularını, hevasını ilah edinmiş kimseyi gördün mü? Diye Casiye suresi 23. ayetinde böyle buyurur Cenab-ı Hak diyor İbn-i Hafîf Hazretleri. Şol derviş ki nefsini öldürmeden kara derviş elbisesi giyerse o ona elbise değil it çulu olur diyor. Yani hak etmediği dervişlik elbisesini giyer diyor. Gerçekten dervişlik elbisesini giymesi için gerçekten nefsinin hevasını, istek ve arzularını onun peşinden gitmeyi bırakması ve yalnızca Allah yoluna revan olması gerekir bir kişinin bu iddiayı güdebilmesi için diyor. Demek ki gelen o kişi de hakikaten hak yolunda bir derviş imiş. Her fani gibi İbn-i Hafîf Hazretlerinde vefat anı geldi. Sekerat anında hadimine, yanında kendine hizmet edenlere dedi ki, ben günahkar ve asi bir kulum. Öldükten sonra ellerimi ardıma bağla. Arkadan ters kelepçe diyoruz ya, ellerimi arkadan bağla. Çünkü ben Allah'ın günahkar ve isyankar bir kuluyum. Ayağıma zincir vur. Elimi arkadan bağla, ayaklarıma zincir vur. Boynuma bir zincir halkası tak ve beni yüzüstü yerde sürü diye vasiyet ediyor. Sekerat halinde yanındakilere. Ne zaman ki Şeyh Hazretleri dünyasını değiştirdi, vefat etti. Yanındakiler vasiyeti yerine getirmeye yeltendiler. Dediği gibi ellerini arkadan bağlamaya başladıkları anda hatiften bir avaz işitti. Hepsinin gönlüne bir ses, bir nida geldi ki hak katından, elinizi ondan çekin. O bizim aziz eylediğimiz bir kuldur. Bizim aziz eylediğimizi kimse hor eyleyemez diyerek ruhunu teslim ettikten sonra böyle etrafındakilere bir duygu ilham olunuyor Cenab-ı Hak tarafından. 104 yaşında 982 yılında vefat ediyor.
Onun 30 kadar eseri olduğu kaydediliyor kaynaklarda. Fakat maalesef iki tanesi günümüze ulaşıyor. Arapça aslı, Farsçaya da tercüme edilmiş. Hem Arapçası hem Farsçası Vasiyet Risalesi ve Mu'tekat Risalesi. Vasiyet Risalesinde tasavvuf yolcusu müritlerin gözetmeleri gereken 25 temel adabı, erkanı, kuralı açıklıyor. Mutekat adlı eserinde ise İmam-ı Eş'ari Hazretlerin görüşlerini takip ederek ehli sünnet itikat esaslarını izah ediyor, açıklıyor. Cenab-ı Hak cümlemizi o büyük Allah dostunun şefaatlerine nail eylesin. Feridüddin Attar Hazretleri'nin Tezkiretül Evliyasında okuduğumuz bütün Evliyaullah'ın da şefaatlerine nail eylesin. Cenab-ı Hak bu hayatlarını okuduğumuz Evliyaullah'ın yolunu takip ettiği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine de cümlemizi nail eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.